Dedemi istiyorum.
On beşinci Bölüm.
Ay olacak şey değil Hayri. Onca saat oyun oynadık, bir kere bile açamadım. Bir Nilgün açtı, bir Filiz açtı. Bir Nilgün açtı, bir Filiz açtı. Hallerini görecektin. Kahkahalar atıp duruyorlardı.
Sinirlenme hayatım, sinirlenme. Bugün açamadıysan yarın açarsın, ne fark eder?
Ay benim üstümde bir uğursuzluk var. Ne zamandır kumarda hiç kazanamıyorum. E, baban evden giderse şansım döner diyordum ama dönmedi.
Babamla da uğraşmadan edemiyorsun. Kaç para kaybettin?
yirmi milyon.
Neyse bir şey değil, canın sağ olsun.
Kaybettiğime değil kazanamadığıma yanıyorum.
Doğru. Çocuklar nerede?
Ne bileyim, Nesrin arkadaşına gitmişti, dönmedi daha.
Peki Bilal?
Bilal mi? Aa, onun evde olması lazımdı.
Evde olması lazımdı. Hiç ses çıkmıyor, görmüyor musun? Yok mu yoksa evde?
Ay, hakikaten Bilal nerede? Onu hepten unuttum ayol. E, Bilal! Bilal! Allah Allah, evde yok galiba.
Peki sen eve geldiğinde yok muydu? Etrafa baktın mı?
Aman ne bileyim canım, kumarda kaybedince gözüm kararmıştı. Bakmak aklıma bile gelmedi. Aman gelir canım, sokağa çıkmıştır.
Sanmam. Sokağa çıkmaz. Sen hiç Bilal'in sokağa çıktığını gördün mü? Hı? Bilal! Bilal! Oğlum Bilal! Odasında da yok. Allah Allah. Nereye gider bu çocuk?
Ne bileyim canım, giderken evdeydi.
Baksana hava da karardı. Gelmesi lazımdı şimdiye kadar.
Belki de bir arkadaşına gitmiştir. Evde yalnız kalınca sıkıldı mutlaka.
İyi ama hangi arkadaşına?
Ay Hayri, sakın başına bir iş gelmesin.
Hı.
Karakola haber verelim mi dersin?
Bir dakika bir dakika dur. Panikleme. Biraz bekleyelim. Eğer bir haber çıkmazsa polise başvururuz o zaman.
Artık gitme zamanın geldi yavrum, yolu biliyorsun.
Canım buradan ayrılmak istemiyor dedeciğim.
Daha önce de söyledim sana, gitmelisin. Benim de tahammülüm yok ama mecburuz buna.
Ne annemi ne de babamı hiç sevesim gelmiyor dede.
Anlıyorum seni yavrum ama biz zor olanı yapacağız.
Nedir zor olan dedeciğim?
Zor olan kötülüğe karşı iyilikte bulunmak. Vermeyene vermek, gelmeyene gitmek.
Ama dedeciğim, annemin babamın sana yaptıkları doğru mu?
Elbette değil ama bizim ölçümüz belli. Kendi nefsimize göre, kafamıza göre hareket edemeyiz.
Nedir ölçümüz peki?
Ölçümüz din kitaplarında yazılı yavrum. Mesela İslam Ahlakı kitabında yazıyor. Hak Teâlâ Musa aleyhisselama şöyle buyurdu. Ya Musa, Günahlar içinde bir günah vardır ki benim indimde çok ağır ve büyüktür. O da ana babaya evladı çağırdığı zaman muvaffakat edip gelmemesidir.
Ya bu kadar katı demek.
Evet, bundan öyle anlaşılıyor. Mesela herhangi bir işle meşgulken anne baba çağırdığı zaman hemen meşguliyetini bırakıp onların isteklerine karşılık vermelisin yavrum.
Haksız yere bana kızıp bağırsalar da mı?
Öyle bile olsa onlara bir şey söylememelisin Bilal. Onların gönlüne girmek, hayır dualarını almak için emrettikleri şeyleri elinden geldiğince çabuk ve hızlı yapmaya çalış. Yaptığın işi beğenmemelerinden ve beddua etmelerinden kork yavrum.
Yani pes doğrusu dedeciğim. Babam annem seni sokağa oraya buraya atmaya çalışırken sen bana onlara uymamı, hizmet etmemi öğütlüyorsun.
Elbette yavrum, dinimiz böyle emrediyor. Bize düşen elden geldiğince bu emre uymaktır.
Dedeciğim, annemi biliyorsun. Yaptığı işler kumar, oyun, eğlence. İslamiyet yarar bir işi yok gibi. Buna rağmen onun dediklerini yapmak zorunda mıyım?
Bak dinle yavrum, dinimizin hükmü şu. Anne baba kafir dahi olsa onlara iyilik etmek, hizmet etmek farzdır.
Peki bozuk olan, dinimize aykırı olan bir istekte bulunsalar da mı onların isteklerini yerine getirmem lazım?
Hayır torunum, hayır. Anne babanın ve hatta hocanın günaha sokacak olan emirlerine itaat etmek lazım değildir. Mesela anne baba çocuğundan hırsızlık et, içki iç, zina yap gibi haram olan şeylerin yapılmasını istese elbette ki bunları yapmaz.
Ama hani az evvel evladın anne babanın emirlerine uyması farzdır demiştin.
Evet ama o hüküm günah olmayan işler içindi yavrum.
Ay birden öyle korktum ki dede.
Neden yavrum?
Hani seni üzdükleri, hakkında ileri geri konuştukları zaman onlara kızıyor. Hatta anneme karşı gelecek sözler bile söylüyordum da.
Bak bir defa benim için onlara karşı gelme sakın. Dikkat etmişsen yavrum, ben oğluma emir verecek şekilde bir ifade kullanmıyorum ki benim yüzümden günaha düşmesin, Allahü Teala'ya asi olmasın diye.
Peki dedeciğim. Diyelim ki annem bana uygun olmayan bir iş yapmamı istedi. Mesela oruç tutma diyor. Her zaman da söylüyor bunu.
Bu durumda dahi onlara sertlik gösterme. Mümkünse tatlılıkla gönlünü alarak hareket etmeye çalış yavrum. Bu emirlerini yapmamayı isyan ve hakaret şeklinde değil, kusur ve kabahat şeklinde söyle.
Bu kadar mühim olduğunu bilmiyordum dedeciğim.
Evet. Hatta bir seferinde sevgili Peygamber Efendimiz buyurdular ki, ana babaya iyilik etmek, nafile namaz, oruç, umreye gitmenin faziletlerinden daha faziletlidir. Ana babasına hizmet edenlerin ömrü bereketli ve uzun olur. Ana babasına karşı gelip onlara asi olanların ömürleri bereketsiz ve kısa olur. Anasına babasına asi olan melundur. Ya işte böyle.
İyi ama dedeciğim, annem böyle şeylerden anlamaz ki. O dediğim dedik der de başka bir şey söylemez. Ya Rabbi, anneme babama iyilik ver.
Amin.
Hep onun yüzünden bunlar geldi başımıza Hayri.
Taktın kafanı babama. Lütfen biraz sus da sakin sakin düşüneyim.
Ay neyi düşüneceksin ki yavruma, bir şey mi oldu? Hasta olup bir yerlerde mi kaldı? Ay evet, evet mutlaka öyle olmuştur.
Canım hemen geç kalmakla bir şey olmaz çocuğa. Sabret, bekle biraz.
Ay sen ne dersen de gece sahur da yapmadı, mutlaka açlıktan bir yerlere düşüp bayıldı.
Of, lütfen hanım, lütfen. Olmayacak şeyleri düşünme lütfen.
Ama neden olmayacakmış, hemen polisi ara Hayri, hadi çabuk hemen hemen.
Dur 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 dur, eleğimi kepeğime katma Lale. İftara kadar beklerim. Belki bir yere takılmıştır, ne de olsa çocuk.
Ay bayılacağım, ay bayılacağım, bu evde kimseye söz dinletemiyorum artık. Ay ne oluyorsa hep o bunağın yüzünden oluyor. Uğursuzluk getirdi evimize.
Bir şey mi dedin?
Hayır, ne halin varsa gör.
Dedemi istiyorum.
On beşinci Bölüm.